Van halkı inanıyorum gerçekten Van halkı çok akıllıdır. Eğer Van halkı İdris Ahi meclise gönderirse Van halkı büyük bir gururdur. Sizin bir şereftir sizin için. Hepiniz de hoş geldiniz. Her bijî halkê Wanê, her bijî halkê Wanê, hî gelek xêr hatine, ser çavan hatine.
Abi halk içeri girmedi ya. Halkı içeri davet edemedi.
Allah aşkına sallayın ya.
Bu kadar buraya gelen arkadaşlarım için ben gerçekten özür diliyorum sizde. Hepinize hoş geldiniz. Tabii ki diyor yaşın yanında, şey, kurun yanında da yaşı da yakmamak lazım. Sizi Van halkının adına hepsinin gelmesini gerçekten çok istiyordum ama gelmediler. Siz de birer sayı olarak geldiniz. Bir Vanlı hepsini gel burada ben görüyorum. Kendi gözümde hepsini burada görüyorum. Biliyorum ki kalpleri bendedir. Ama maalesef bazı güçlerin korkusunda millet buraya gelemiyor. Bayrak, bayrak kaldıralım. Sormana da gerek yoktur. Allah birdir. Xuda heye xem tune. Özellikle değerli hocalarımdan özür dileyerek bunu söylüyorum. Benim hakkım değildi bunu söylemesi. Bunlar hocalarımız belki burada vardır. Ben isterdim ki bunlar bu açıklamayı yapsın. Bu taziye yemekleri gerçekten haramdır. Bunu herkes, bütün hocalar da biliyor. Ben bir milletvekili olarak bir taziye yemekleri yemiyorum. Bizim hocalarımız da yemesinler. Bu taziye yemekleri kaldırsınlar. Gerçekten çok insanlarda duydum ki taziye yemekleri gidiyorlar, kredi çekiyorlar, geldik yemek taziye parasını veriyorlar. Yani ben bunu milletimize, büyüklerimize özür dileyerek bunu söylüyorum. Hocalarımız mutlaka bunu dile getirsinler. Ben kazanırsam gerçekten bunun takipçisi olacağım. Yani eğer İdris Ahi kazanırsa gerçekten ben bunun takipçisi olacağım. Bu yanlış bir şeydir. Bayrakları görüyorum.
İdris Ahi ji we re xizmetê bike. Rayê xwe nedene kartolê yabancî, dene kartolê gundiyê xwe. Miletê Wanê heke hîn raya nedene İdris Ahi rebenin belengazî.